Türk kadını belinden eksik etmez kuşağı. Buraya soracak olursanız Ozanlar Diyarı Kırşehir Mucur'un Şatur Uşağı, köyde desek mahallede desek yeridir değerli dostlarımız. Çok da merkeze yakın. Anneler ablalar çok güzel bir sofra hazırlamışlar. Buradan başlayalım. Kolay gelsin ablacığım.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun. İyiyiz.
İsim nedir efendim?
Ayşe Yaramış.
Ayşe Yaramış ablacığım. Eş burada mı?
Eşim vefat etti.
Vefat etti. Ne zaman vefat etti Ayşe abla?
Evet. Bir buçuk sene oldu.
Özlüyorsun.
Haliyle. Haliyle.
Kaç yıllık evliydiniz?
elli beş senelik evliydim.
Ayşe abla sen kaç yaşındasın ya?
yetmiş üç yetmiş dört arasıyım.
Allah nazarlardan saklasın ya. Mekanı cennet olsun. Bu gördüğünüz kızımız Adanalı. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Burada e, değerli hayırsever iş insanlarımız e, deprem yaşanınca buradaki çiftlik evini de Adana'daki depremzede kardeşlerimize açtılar. Bu güzel kızımız da onlardan birisi. Simidi yiyorsun maşallah.
Evet.
Bu kadar güzel yemek varken simit mi yiyorsun?
Ay.
Bir bak bakayım ne yemek istiyorsun? İsmi ne? Hira.
Hilal.
Hay maşallah.
Hilal.
Hira, Allah nazardan saklasın.
Hilal. Amin.
Annem sizin isim nedir?
Solmaz Çalışkan.
Solmaz Çalışkan. Ablacığım sen ne yaptın burada?
Evet. Ben dolmayla fasulye yemeği.
Dolmayla fasulyeyi anlattıracağım şimdi. Ablacığım siz hoş geldiniz. Bu ablayı bir kenara yazın. İlerleyen dakikalarda değerli eşiyle beraber bir röportaj gerçekleştireceğiz. Ee, erkeğin neşeli olması için, erkeğin evine bağlı olması için, erkeğin temiz ve hijyen olması için, erkeğin vefalı olması için, cefalı olması için erkek nasıl e, yola getirilirin ablamdan öğreneceğiz. Çünkü eşi dedi ki <laughs> benim başarım dedi eşime bağlı dedi. Evet, Kırşehir'deki yolculuğumuz devam ediyor. Bu abi bana dedi ki ben dedi genç kalmamın, böyle cildimin güzel olmasının, mutlu olmamın, neşeli olmamın, köşeli olmamın dedi sebebi dedi eşimdir dedi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah daha iyisin abi. Keyfin yerinde.
Amin cümlem. Çok şükür, çok iyiyim.
Burası Kırşehir.
Evet, Kırşehir.
Eyvallah.
Ozanlar Diyarı Şirin Kırşehir.
Ozanlar diyarı.
Evet.
Herkeste var mıdır burada ozanlık?
Yüzde doksan sekizinde vardır.
Evet, Kırşehir'de vardır. Allah'ın izniyle yedi nesil ozan Kırşehir'dir. Tüm dünyada ülkemize karşı oynanan oyunları bozan.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğru, çok doğru. O yüzde ikisi de kesin Kırşehir'e dışarıdan gelmedir. Eğer ozanlık yoksa.
Sende var yani.
Kesinlikle var.
Kesinlikle var. Ablacığım nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İsim nedir?
Hürriyet.
Hürriyet ablacığım. Bu enişte bu ne şey dedi, ben dedi hanımdan alıyorum dedi.
Doğru. kırk bir yıllık eşim.
kırk bir yıllık eşin.
Evet.
kırk bir kere maşallah. Kim kime ilk önce aşkını itiraf etti?
Aşık olmadık. Görücü usulüyle.
Nasıl olmadın?
Birbirimize aşık olarak değil, görücü usulüyle. Sonra aşık olduk.
Sonradan da mı olmadın?
Sonra aşık olduk.
Memnun musun?
Memnunum Allah'a şükür.
Söyledikleri doğru mu?
Doğru.
Nasıl mutlu ediyorsun sen bu adamı abla?
Nasıl mutlu ediyorum? Belli bellidir.
Önce diyorum boğazdan <laughs> giriyor çıkıyor, öyle mi?
Evet. Evet.
Sonra hiç bana sesini yükseltmez diyor.
Yükselttiği zaman da var, yükseltmediği zaman da var.
Genelde
İdare ettik gittik işte. Bazen o beni idare etti, ben bazen onu idare ettim işte.
Ama sende de mani varmış.
Oluyor bazen de.
Hürriyet anne gel şöyle yaklaş. Senin isim neydi abi?
Saim.
Ya mani olarak değil de biraz.
Saim abi gel.
Evet.
Gel bakalım. Şimdi hanginiz başlasın önce?
Ben bilmem, o bilir. Ben hiç bilmem.
Abi ben de mani gerçekten şimdi şu anda mani bilmem de ben biraz müzikte ilgilenir söylerdim ama şu ara söylemiyorum da. Abim
Az bir şey söyle.
İlahi söyle.
vefat ettiği için de yani şimdi söylemiyorum.
İyi ilahi söyle.
İlahi mi söylüyorsun?
İlahi söylerim. Önce müzik söylüyordum.
Tamam az bir şey.
Şimdi ilahi de söylerim. De şu anda da bilmiyorum yani şimdi.
Ben de güzel dinlerim.
Az he?
Ben de güzel dinlerim.
Ya sana söyleteceğiz.
Evet.
Sen hiç şey yapma.
Ben yok söylemem.
Annem buyur. Az bir şey söyle bakalım.
Vallahi, vallahi ne söylesem ki şu anda aklıma da bir şey gelmiyor.
Ne söyle?
İçindedir.
Dineye varamadım, gül kokusunu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam. Tut elimden kaldır beni, ya vuslata erdir beni. Çok ağladım güldür beni, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam.
Benden çok çekti ya, onun için diyor. Çok çekti.
Sende de bir ozanlık var Saim abi.
Yok.
Var mı yok mu?
Yok.
Ben sana güvenirim anne.
Yok. Yok. Yok.
Yok, onda pek öyle şeyler yok.
Ben de yok. Ben çok güzel dinlerim.
Önce çok güzel oynardı.
Çok güzel yemek.
Oynuyor mu hala?
Gençliğinde çok güzel
Ne
Çok.
oynardı.
oynardı?
Biter biter Kırşehir'in güllerini oynardı. <laughs>
Biter biter Kırşehir'in gülleri var mı internette? Bakacağız. Çimende oynayacaksın o zaman.
Şu anda yok. Şu anda yok.
Bakacağız. Dur dur. Biz, dur.
Zamanında çok güzel
Bu
Hay,
oynardı ama şimdi bilmiyorum.
çok güzel, bak.
türkünün adı mı biter biter Gülşehir'in?
Bu çok güzel, bu çok güzel yemek yapar.
Anne bir söyle bakayım biter biter.
Ben çok güzel.
Biter biter de Kırşehir'in gülleri biter
Bir dakika.
Bu, o da şimdi biraz sonra müzik çalacak, orada
Biter.
efendim.
oynarız.
Bir dakika.
Kafanı yorma.
Öyle mi? Onu tam söylettireceğim o zaman.
He, orada oynar. Onu orada oynar. He. Onu, onu hallet.
Orada oynar, onu yapardı.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Fark etmez.
Biz
O, oyun fark
Orada
teşekkür ederiz.
etmez.
oynayacaksın.
Bakarız.
İyi hadi bakalım.
E ben, sen beni görmen lazım oynamam için ama kamera için. Neyse tamam. Tamam.
Tamam göreceğim.
<laughs>
Göreceğim diyoruz. Şimdi ne yapacağız efendim? Birazdan sözü işin ehline vereceğiz.
Evet.
Sazı da işin ehline vereceğiz.
Evet.
Kırşehir'e has ozanlarımızın evet, müziğini dinleyeceğiz diyoruz.
Ozanlar Diyarı, Şirin Kırşehir'in müziğini dinleyeceğiz. Evet.
Devam ediyoruz. Evet şimdi Kırşehir'in meşhur yemeği neyi yapacağız ablacığım?
Göndermeyi yapacağız.
Dönderme yapacağız. Dönderme için öncelikle bir ateş yakacaksınız. Sonra üstüne de bir ızgara koyacaksınız. Ateşi yaktık. Izgarayı koyduk. Yufkayı üstüne yatırdık. Yani Kırşehir'de bir laf var. Yemeğimizin adı dönderme. Bu yemeği yedirmeden kimseyi buradan gönderme diyorlar değerli dostlarımız.
Oradan bir abla lafı da biliyor dedi değerli dostlar. Hangi abla dedi? Sen dedi. Lafı da biliyor. Şimdi yumurtayı şöyle hafiften çırpıyoruz.
Evet, yumurtayı çırpıyoruz biraz.
Dört tane de yumurtamız var.
Bu küçük yani üç olur, dört olur, beş olur. Şeyine göre değişir yani büyüklüğüne göre.
Bir de olur. Yaptığım göndermeye bağlı.
Bunu böyle her tarafına yedirerek yerleştiriyor.
Altta tereyağı, üstte yufka, onun üstüne de yumurtayı kırıp iyice özüyoruz.
Yumurta. Bunu şimdi alt taraf evet kızaracak alt tarafı. Kızarttıktan sonra da döndüreceğim ben bunu. O zaman döndürme olacak.
Ondan sonra döndürme oluyor.
Evet.
Sonra ekmek niyetine yiyoruz, doğru mu?
Ya ekmek niyetine. Ekmeğin arasına koyup da yiyebilirsin. Yufka ekmeğin arasına da koyarsın. Düz de yiyebilirsin. Bu Kırşehir'e öz bir yemek. De biraz burası şey olmadığı için düzenli çok şey yapamadık da.
Olsun, bu da iyi. Ortalama herhalde birkaç dakikaya pişiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.